Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Red Ball 4 oynayacağız. Uzun bir süredir video çekemiyorum. Böyle zamanım olmuyor. Bir yere gidiyoruz. Yaz bile denize falan gidiyoruz. O yüzden çekemedim. Başlayalım hemen. Daha yeni başladım şu an oyuna. Evet. Şimdi 9. bölümden devam ediyoruz. Al bakalım bunu. Şimdi bunu ne yapacağım ki ben? Şöyle kaydı. Şimdi bunu da öldüreceğiz. Tamam. Şimdi şunu ben bir alayım. La bu nasıl düştü? Of, yeniden başlat. Şunu alayım. Hayır ya. Yeter ama. Hayır düşme düşme. Öf. Arkadaşlar çok kötü ya. Çok kötü oldum. Tamam yeter bu kadar. Hoppa. Olmuyor işte. Yeter ya. Bir de ben bu oyunun mantığını anlamadım şu an.
Anlayamadım ki oyunu. Nasıl yapacağız? Oo, yine olmadı. Yeter ya. Kaybettik işte. Olmadı. Ben çıkıyorum arkadaşlar Red Bull'dan. Başka oyun bakacağım. Ne oynasak? Ne oynasak? BRAWL STARS oynayacağım ben ya. BRAWL STARS kraldır. İnşallah Roblox'ta açılır. Şu an VPN'le giriyoruz ama açılsa güzel olur. Sezon bitti. Gümüş. Bu arada ben uzun zamandır girmiyorum. Yeni sezon. Dükkana bakalım. En son Belli'yi çıkarmıştım da hiç oynamadım o süreden beri. Maksimum.
Belle'yi yükselttim. 8 oldu. Şimdi şöyle yine savaşçılara gireceğim de. 43 karakter var. Seviye değil, enderlik kazanan yapacağım ben. Arkadaşlar Belle nerede? Bakıyorum şu an. Abi Belle nerede? En az kupa. He, Belle burada. Tamam Belle sen otur orada. Şimdi evet arkadaşlar Belle ile oynayacağız. Atla ya. Oo 4 tane uf. Kostüm geldi arkadaşlar yeni. Dynamike kostümü. Okul Tist Dynamike. Tist ne demek? Hiper şarjımızı alalım. Rastgele. Kraliçeyi koru B'ye geldi. Aşamalı açıyoruz. Ha gelebilir belki. Neyse. Bir tane daha aşamalı açtık. Hop. Stratejisi Ender. Şimdi devam edelim. Evet arkadaşlar şimdi ilk maçımıza girelim ama ilk önce etkinlikleri açalım. Çok oyalandık. Ne oynayacağız? Kulübe kasalım. Mega kumlara.
Niye oynayamıyoruz? Neyse. Savaş arenası oynayalım. O da güzeldir. Hadi bakalım gidelim. Bu uzun olacak. 12-13 dakika olmayacak yani. Hiç uzun yapamıyoruz. Belle. Hadi Belle.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Canı çok az ama Belle'nin ne yapacağız? Ama çok fazla vuruyor işte bak. Belle'yi çok seviyorum arkadaşlar. Belle şöyle uzaktan uzaktan Belle ile şunları öldürürüz. Öl bakalım sen bir. Obaley. Obaley. Şöyle. Aa, ölüyordum. Yanım az, yanım az. Kaç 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 kaç. Canımız da olsun. Nerede o? Al bakayım sen şunu. Sen de şunu al bakayım. İkiniz de ha, ultisiyle bir kişiyi işaretliyor, ona vurunca tek atıyor. Çok iyi bir özellik bu arada. Şimdi bak şuna tek atacağım. Al bakayım sen şunu. Bunu da al. Obaley. Çok iyi oynuyoruz şu an. 4 kişi öldürdük. Belle ile de iyi oynuyormuşum. Git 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 git. Vur vur vur. Öldük. İlk defa öldük. Galiba adam öldürdükçe canımız da artıyor. Tak. Nerede onlar? Piper al şunu bakayım. Öf. Hadi ya öldürelim şunların robotunu. Bir yürüyün gidin Allah Allah.
Babalek. 7 kişi öldürdük şu an. Hop, bu da 8 olacak. Ölsene. Niye ölmüyor bu? 8 kişi öldürdük. Şu bar. Neydi bunun adı? İki kuleyi de yok ettik. Çok iyi. Mükemmel mükemmel. Babalek. Hadi alacağız bu maçı.
You messed with the wrong knob. It's all mine.
Al bakayım sen şimdi şunu.
Yeah, this ain't no glove of love.
Ne yapıyorsun oğlum? Gel lan buraya. Al bunu. Öl bakalım. Ölme zamanın geldi. 11 kişi öldürdük. Bayağı iyi. Şimdi ultimi hazırladım. Gel bakayım. Al bunu da. Tek yiyeceksin şimdi. Öl bakayım.
Just kidding. Hold on, gang. Show some respect.
Yes. Gel bakayım sen.
That's why they call me the Golden Arm. The Gold Arm Gang is I do everything myself.
Ne, ikisini de mi yok ettiler? Şunların kulesini bir şeyler yapalım artık ya. Bir şunların bir kulesini yok edelim. Hadi bakayım. Sıkıyorum şu an, her şeyimle sıkıyorum. Aga hadi 11 kaldı. Hadi 11 11 11.
Come on, let's go, gang. Just kidding. You messed with the wrong mom.
Al bakayım sen şunu. Al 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 al. Bir. Yes! Kazandık be. İşte bu benim sayemde. Yıldız oyuncu da almışız.
Where there's a will, there's a way.
16 kupa verdi. Çok iyi. Mükemmel. Görevlerimizi de yerine getirdik bir sürü. Oo, 1700. Hemen sıra sıra açalım. Destansı Dynamike. Niye hep Dynamike'a bir şey geliyor? Hadi bakalım. Savaş arenası oynamayacağım çünkü benim tam 6-7 dakikamı aldı. Tek hesaplaşma oynayacağım. Açacağım ama. Tek hesaplaşma günün adayı var. Da kupa gelmiyor. Bunu oynuyorum.
Gotta get a hot start. You messed with the wrong mom.
Al bakalım sen. Ya tek de yenilemeyiz ama yuh ya. Bekle ya. Ben şimdi yeniden giriyorum. Şimdi görecek onlar. Hadi bakayım. Gelin bakalım. Gelme. Gelme, sıkarım sana. Gelme üzerime. Gelme lan. Ya o. Vurmasana oğlum ya.
Yeter ya. Ne kadar gıcık çıktılar.
From shoulder to the holder. Time to shoot and loot.
Biz Frank abimize uzaktan uzaktan sıkalım da gelmesin. O kadar vuruyor ya. Frank abi. Bak. Mısır bir yürüyün gidin. Bak beni sıkıştır bundan. Al şunu. Şunu al bakayım sen be. Oh be. Orada Frank. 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 Bir bırak bir bizi Frank. Sen şöyle sıkarsan bak. Boşa da gitti ulti. Onu. Yürü git, yürü git. El Primo git. Ya karakter. Karakterim bir şey oldu, karakterim bir şey oldu, karakterim bir şey oldu. Of! Yeter.
Time to shoot and loot.
Neyse.
Well, this ain't no glove of love.
Bu arada bir sonraki videoda Belli'yi 11 seviye, yani sonra bu videodan sonra Belli'yi 11 seviye yapmamı istiyorsanız kanala abone olup beğenin. Sizleri seviyorum. Bay bay. Videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.